Agro T V ekranlarından herkese tekrardan merhabalar. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük tarım fuarlarından birisi olan AGROEXPO iki bin yirmi altı kaldığı yerden devam ediyor. Bugün fuarın artık üçüncü günündeyiz. İki günü geride bıraktık. Yanımda Türkiye'nin önemli ve köklü markalarından birisi olan Aydın Pulluk bizlerle. Bugün buranın ürünlerini tanıtacağız. Yanımda ise firma sahibi, yönetim kurulu başkanı Bülent Koç bizlerle. Bülent Bey, hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? Bugün fuarın üçüncü günündeyiz. İki günü geride kal-, e, bıraktık. Klasiktir. Hemen soralım size. E, günler nasıl geçti sizin için?
Fuar e, birinci, ikinci güne göre üçüncü gün daha iyi geçiyor. Zaten İzmir Fuarı klasiktir. Her geçen gün e, katılımcı sayılarının e, art, yani daha doğrusu çiftçilerin gün geçtikçe daha fazla arttığını hep burada gözlemleyebiliyoruz.
Evet. E, bin dokuz yüz altmış sekizde kurulan, e, temellerinin atılan bir, e, markasınız. Yanlışım varsa lütfen düzeltin beni. E, biraz hikayenizi sizlerden dinlemek isteriz. O günden bugüne nasıl bir süreç ilerledi? E, küçük bir dükkanda başladığını söylemiştiniz bir videonuzda. Hikayeyi sizden, e, merakla dinlemek isteriz.
Firm, firmamız altmış sekiz yılında babam tarafından kuruldu, Nihat Koç. Bir ivmesi vardı. Ee, öyle çok hızlı bir ivme değil. Bugün geldiğimiz noktada toplam fabrika alanı şu anda otuz beş bin metrekare. E, bunu on sekiz metrekarelik bir kaynakçı dükkanından geldiğini düşünürsek e, elli yılda zaten olması gereken de buydu. Çok fazla, çok e, hızlı, çok yanlış büyüme değil, yavaş yavaş büyümeyle bu noktalara geldik. Önce sadece pulluk yapıyorduk. Artık günümüzde ikinci tip toprak işleme aletlerinde yapan e, ve pulluk konusunda ihtisaslaşmış, dünyadaki tüm modelleri yapabilen e, yirmi beygirden altı yüz yedi yüz beygir gücü traktörlere kadar tümüne pulluk verebilen şu anda e, dünyada e, söz sahibi bir firmayız. Yani belki bunu ben görüyorum ama dışarıdan e, bayilerimizin, partnerlerimizin söylediği bu olduğuna göre herhalde biraz başardık gibi.
Evet, pulluk dedik. Pulluk aslında tarımın demirbaşı diyebiliriz. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi pulluğun özellikleri, ana görevi nelerdir?
Pulluk toprağın birinci tip toprak işleme aleti olarak geçiyor. Ee, ben ziraat mühendisiyim. Okulda hocalarımın pulluk konusunda ilk söyledikleri şuydu. Tarım makinelerinin hepsi birinci tip toprak işleme ve ikinci tip toprak işleme diye ikiye ayrılır. Birinci tip toprak işleme aletlerinde pulluk başlı başına sadece bir konudur. Diğerleri ikinci tip toprak işleme olarak geçerler. Tohum yatağının hazırlanmasında, toprağın havalanmasında, humusun oluşturulmasında olmazsa olmaz e, makinelerden biri pulluktur. E, biz de dünyada çok fazla pulluk imal eden e, firma yoktur. Çünkü ihtisas konusudur, bilmek gerekir. Çeşidi çok fazladır. Beygir gücü traktörlerin çok farklı beygir güçleri ve çok fazla e, Tarla toprak seçenekleri ve strüktürleri farklı olduğu için o yüzden çok fazla çeşide sahiptir. İkinci tip toprak işleme aletleri kadar sınırlı sayıda çeşidi yoktur. Pulluğun çok fazla çeşidi var. E biz de şu anda e, sadece bizim bugün fiyat listemizde dört yüzün üzerinde pulluk olduğunu söyleyince zaten e, ne kadar çok fazla çeşit olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Ee, peki pulluk ayarları en çok hani konuşulan ve insanların en çok merak ettiği şeylerden birisi. Ee, kullanıcılar burada nelere dikkat etmeliler?
O başlı başına teknik bir konu ama zaman içerisinde çiftçilerimizin çoğu yeni pulluklar geldiği zaman e, yeni pullukların ayarlarını açıkçası bunlarla ilgili eğitim videoları çekiyoruz. Fakat e, çiftçilerimizin çoğu çok eskiden beri deneyimli insanlar oldukları için pullukları nasıl ayarlayacaklarını hepsinin kendi kişisel ayar e, durumları vardır. Hepsi de bunu bilirler. Sadece yeni bir pulluk, yeni bir pulluk çeşidi çıktığı zaman bizden böyle bir talepte bulunurlar. Biz de onları karşılarız. Pulluk ayarlamak açıkçası hem bizim için hem çiftçiler için çok da kolaydır yani.
Biraz önce yurt dışı çalışmalarınızdan bahsettiniz. Biraz onları açmanızı isteyeceğim. Yurt dışında hangi ülkelere satış gerçekleştiriyorsunuz? Aktif olarak e, düzenli e, ticaret yaptığınız bir ülke var mı?
E, şu anda tüm komşularımıza veriyoruz. Balkan ülkeleri de e, pazar olarak zaten e, Türk firmalarının elindedir. Tüm tarım makinelerinden bahsedelim, sadece pullukta değil. Yani bugün e, Kuzey Afrika ve e, işte İran, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetleri, aşağıda Arap ülkeleri, yukarıda Balkan devletleri. Baktığın zaman sadece bizim değil, e, burada İzmir Fuarı'nda gördüğünüz tüm arkadaşlarımız buralara tarım makinelerini biz veriyoruz. Oradaki çiftçilerin e, bu anlamda tüm ihtiyaçlarını Türkiye'deki tarım makineleri şirketleri karşılıyor.
Peki biraz da ürün gamınızdan bahsedelim. Fuara getirdiğiniz ürünlerden bahsedelim. Çünkü burada çok fazla çeşitli ürünler var. Ee, özellikle fuar için e, bir yeni ürününüz var mı?
Tabii buradaki ürünlerin hemen hemen işte herhalde on beş parçayla geldik. Yarısı yeni ürün. Ama diğer e, pulluklar da üstlerinde zaman içerisinde kişisel ihtiyaçlardan, çiftçilerin ihtiyaçlarının değişmesinden kaynaklanan durumlardan dolayı pullukların üzerinde de sürekli olarak değişiklik zaten yapılıyor. Ve zaten e, fuarlar e, açıkçası bir şov yeridir. Yani neler yapabildiğinizi gösterdiğiniz bir yerdir. E, buradaki pulluklarımızın çoğu e, yeni yaptığımız yenilikleri e, çiftçilerimize tanıtmak için gel-, geldiğimiz, getirdiğimiz malzemeler. E, teknik olarak size anlatmak isterim ama çok uzun sürer. Ama şunu, eğer bizi ziyaret ederlerse çiftçilerimiz, onlara da yeni yaptığımız e, yenilikleri, pullukların üzerindeki değişiklikleri e, kısa zamanda kısa şekilde anlatabiliriz.
Evet, teknolojinin getirisiyle de aslında her şey değişmekte ve gelişmekte. Ee, sizlerin e, ilerleyen dönemler için biraz hedeflerinizden de bahsetmek isteriz. iki bin yirmi altıyı mesela nasıl kapatmak istersiniz?
Valla biz e, her sene değişiyoruz. Yani pulluklarımız değişiyor, biz değişiyoruz. Kafa olarak değişiyoruz, malzemelerimiz, makinelerimiz değişiyor. Açıkçası iki bin yirmi beş zor bir seneydi çiftçilerimiz için. Onlar için zor sene, bizim için de zor seneydi. iki bin yirmi altı inşallah çok güzel bir yıl olacak diye temennileri biz sadece temenni edebiliyoruz. Ee, hem yurt içerisinde hem yurt dışındaki çiftçilerimize özellikle para kazanmasını istiyoruz. Onlar para kazandığı takdirde onlar da ekipmanlarını yenileyebiliyorlar, traktörlerini yenileyebiliyorlar. Daha rahat bir nefes alabiliyorlar, daha güzel bir hayat yaşayabiliyorlar. Bütün e, amacımız, umudumuz onların daha güzel bir hayat yaşaması, güzel para kazanması.
Zaten kendinden emin, yıllardır sağlam adımlarla ilerleyen bir markasınız. Umarım sizin için her şey e, istediğiniz gibi olur. iki bin yirmi altı sizin için gerçekten çok güzel bir şekilde geçer diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da sizlerden alabiliriz.
Kendim için yaptığım temennileri sizin kanalınız için de yapayım, sizler için de yapayım kişisel olarak. İnşallah iki bin yirmi altı hem kanalınız hem sizler için çok güzel bir yıl olur.
Evet, Aydın Pulluk'tan Bülent Koç bizlerleydi. Buradaki yeniliklerden ve değişimlerden bahsettik. E, fuara e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Agro T V'yi telefonunuza yükleyin, tarıma dair tüm gelişmelerden anlık haberiniz olsun. Agro T V canlı yayınlarının, programlarının ve tarım haberlerinin yer aldığı yeni internet sitesine ait mobil uygulamalarıyla artık cebinizde. Telefonunuzun yazılımına göre iOS ve Android marketlere Agro T V yazıp tek tuşla indirebilir, yirmi dört saat canlı yayınları izleyebilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. w w w nokta agro t v nokta com.